Merhaba arkadaşlar, Pokemon Master Net'in yeni bir videosunda da sizlerleyiz. Top 5 tür listelerimizde peri türüne geldik arkadaşlar. Bugüne kadar ortaya çıkmış olan peri türündeki Pokemon'lar içerisinde en iyi 5 tanesini sizler için seçiyorum. Peri türü bildiğiniz üzere 6. nesille birlikte ortaya çıktı. Yani Pokemon tarihinde en son eklenen ve en yeni tür olarak geçiyor. Peri türünün ortaya çıkma nedeni de bazı tür dezavantajlarını yok etmek, düzenlemek amacıyla arkadaşlar. Yani yapımcılar bu şekilde söyledi. Ama sonuç olarak peri türü ortaya çıktı. Peri türü Pokemon'lar genel olarak nasıl diye sorarsanız arkadaşlar, genellikle pembe renkli, daha dişi görünümlü ve sevimli Pokemon'lar diye sınıflayabiliriz. Tabi bu sınıflamaya uymayan Pokemon'lar da var. Şimdi dilerseniz peri türleri içerisinde en iyi 5 tanesini sıralamaya başlayalım. 5 numara Sylveon. 6. nesilde ortaya çıkan Sylveon aslında peri türünün temsilcisi olarak gösterilebilir. 6. nesilde peri türünün ortaya çıkmasıyla birlikte Eevee'nin peri türünde bir evrimi yapıldı ve gerçekten yani peri türünü tanıtan Pokemon oldu bu. Bu nedenle mutlaka listemizde yer alması gerektiğini düşündüm. Sylveon görünüş olarak fiyonklardan oluşuyor. Böyle fiyonk kurdele tarzı bir görünüşü var. Japonca ismi Ninfea da zaten peri kelimesinden geliyor. Saf peri türünde bir Pokemon Sylveon. Bir Eevee nasıl Sylveon'a dönüşür derseniz arkadaşlar, Sun Moon oyunları için konuşursak Pokemon Refresh'te biliyorsunuz Pokemon'ları sevdiğimiz, bakım yaptığımız bir bölüm var. Pokemon Refresh'te iki tane kalp çıkarırsa bir Eevee, level atlattığınızda, seviye atlattığınızda Sylveon'a dönüşüyor arkadaşlar. Bu şekilde evrim geçirtebiliyorsunuz. Stat değeri olarak da arkadaşlar Special Attack ve Special Defense ağırlıklı bir Pokemon bu şekilde kullanılıyor. Peri türünün simgesi olan Sylveon mutlaka listemizde bulunmalıydı diye düşündüm ve 5 numarada kendisine yer verdik arkadaşlar. 4 numara Togekiss. Peri türünün ortaya çıkmasından sonra bazı eski Pokemon'lara da peri türü verildi arkadaşlar. Bunlardan en barizleri işte Gardevoir, Mawile, Togekiss gibi Pokemon'lar. Bunlar içerisinde Togekiss peri türünü almasıyla birlikte gözde Pokemon'lardan biri oldu. Aslında önceki türü olan normal uçuş daha avantajlıydı ama peri uçuş türüne sahip olması şu anda biraz dezavantajını artırmış oldu. Buna rağmen Togekiss önemli peri türü Pokemon'lar arasında yer alıyor. Aslında peri türünün ortaya çıkmasıyla birlikte işte hangi Pokemon'lar peri türü olmalı diye düşündüğümüzde Togekiss mutlaka aklımıza gelecek. Çünkü görünüş olarak peri türüne çok yatkın bir Pokemon. Togekiss yüksek stat değerleriyle ve güzel ability'leriyle tanınıyor. Daha önce de zaten savaşlarda çok fazla kullanılıyordu kendisi. Togekiss 4. nesile ait bir Pokemon. Bildiğimiz Togepi arkadaşlar, o bizim yakından tanıdığımız Togepi bir Happiness'ta bir Togetic'e dönüşüyor. Daha sonra da Shiny Stone kullanılarak Togekiss'e dönüşüyor bu Pokemon. Zaten Shiny Stone evrim geçirmesi bile bu Pokemon'un peri türüne yatkın olduğunu gösteriyor.
Animede de bu Pokemon'u görmüştük biz. Dawn'un Pokemon'u olarak görmüştük ve biraz umursamaz bir Pokemon'du. İlginç bir Pokemon'du. Buradan da kendisini tanıyoruz. Peri türleri arasında Togekiss'in de mutlaka yer alması gerektiğini düşünerek kendisine 4 numarada yer verdim. 3 numara Diancie. Elmasların prensesi olarak gösterilen Diancie listemizde 3 numarada yer alıyor arkadaşlar. Diancie bildiğiniz üzere 6. nesildeki efsane Pokemon'lardan biri. Görünüşü de zaten elmaslardan oluşuyor. Kaya peri türünde bir Pokemon. Aslında iki türünde özelliklerini çok iyi bir şekilde gösteriyor Diancie. Mücevher Pokemon olarak geçiyor kendisi. Zaten biz Diancie'yi 17. filmde de görmüştük hatırlarsanız. Orada da böyle işte elmaslar oluşturabilen bir Pokemon'du. Diancie'nin zaten görünüşüne bakılarak kendisinin defansif bir Pokemon olduğu zaten ortaya çıkıyor. 150 gibi müthiş bir defans değerine sahip. İki defansı da 150 değerine sahip. Diancie'nin bir de arkadaşlar Megas'ını yaptılar filmle özel olarak. Mega Diancie de 6. nesildeki galiba ilk mega evrimlerden biriydi. Mega Diancie'yi görünüş olarak çok sevmiyorum. Biraz yapısını bozmuşlar ama galiba film için yapılan bir olaydı bu. Mega Diancie arkadaşlar, daha doğrusu Diancie Mega formuna geçtiğinde defansları düşüyor, atakları artıyor. O da ilginç bir ayrıntı. 6. neslin peri türü efsane Pokemon'u Diancie listemizde 3 numarada yer aldı. 2 numara Florges. Evet, hep 6. nesilden gidiyoruz fakat yine peri türü dediğimizde aklımıza gelen Pokemon'lardan biri Florges. 6. nesilde saf peri türüne ait bir Pokemon. Açıkçası Sylveon tamam peri türünün simgesi olarak gösterilebilir ama 6. nesilde peri türü dediğimiz zaman aklımıza gelen nadir Pokemon'lardan biri Florges. Florges aslında görünüş olarak çimen Pokemon'la çok benziyor. Yani peri çimen türünde olabilir miydi diye de düşünmeden edemiyoruz. Florges zaten görünüşüne bakıldığında %100 dişi bir Pokemon arkadaşlar. Erkek Florges bulunmuyor. Garden Pokemon olarak geçiyor. Bahçe Pokemon'u kendisi. Florges de yine Floette'den Shiny Stone'la evrim geçiriyor arkadaşlar. Aynı Togekiss gibi, bu ayrıntıyı da unutmayalım. Florges'i savaşlarda öne çıkaran özelliği Special Defansıydı arkadaşlar. Kullananlar bilir. 154 gibi mükemmel bir Special Defans değerine sahip. Bu nedenle defansif olarak savaşlarda çok fazla kullanılıyor. Florges aynı zamanda arkadaşlar değişik çiçeklerden yola çıkarak değişik renklere sahip olabiliyor. Bu özelliğini de unutmayalım. 6. nesilde peri türü Pokemon dediğimizde aklımıza gelen Florges güçlü özelliğiyle listemizde de 2 numarada yer aldı. Evet arkadaşlar, pembe pembe peri türleri arasında birinciyi açıklamadan önce tabii ki bir bonus Pokemon araya sıkıştırıyoruz. Top 5 peri Pokemon'lar içerisinde bonus Pokemon'umuz Mimikyu arkadaşlar. Mimikyu hayalet listesine girememişti. O zamanlar Mimikyu galiba duyurulmamıştı, tam hatırlamıyorum ama Mimikyu en azından burada bonus olarak yer almalıydı diye düşünüyorum. Kendisi hayalet peri türünde bir Pokemon.
İlk defa hayalet peri türünde bir Pokemon ortaya çıktı. Mimikyu zaten anlatmaya gerek var mı diye düşünüyorum. Mimikyu hakkında zaten güzel bir video hazırladık. Onu kanalımızda bulabilirsiniz arkadaşlar. Mimikyu Pikachu'yu taklit eden bir kıyafet giyiyor ve bu kıyafetle insanların dikkatini çekmeye çalışan ilginç bir Pokemon. 7. nesilde galiba en popüler Pokemon'lardan biri oldu kendisi. Savaşlarda da gerçekten kullanışlı bir Pokemon. Stat değerleriyle ve ability'siyle ortaya çıkıyor. Bunun dışında dediğim gibi Mimikyu çok fazla anlatmak istemiyorum. Herkesin 7. nesilde sevdiği, biraz da üzülerek hikayesini dinlediği ki dediğim gibi hikayesini anlattık. Mimikyu da böylece top 5 peri listemizde görmüş olduk. Ve peri Pokemon'lar içerisinde birinciyi açıklamaya geldi sıra. Top 5 listemizin zirvesinde yer alan Pokemon tabii ki peri Pokemon'larının zirvesinde yer alan Pokemon Xerneas arkadaşlar. 6. nesil oyunlarından X'in maskot Pokemon olan Xerneas, saf peri türüne sahip yaşam Pokemon olarak geçiyor. Görünüş yönüyle çok fazla peri türünü andırmayan fakat özellikler olarak peri türünü gerçekten çok iyi yansıtan bir Pokemon. Onu da aynı Diancie gibi 17. filmde görmüştük. Doğaya ve canlılara hayat veren bir Pokemon'du kendisi. Ability'siyle, saldırılarıyla dediğim gibi peri türünü gerçekten ortaya çıkaran bir Pokemon. Çok iyi stat değerlerine sahip. Aynı zamanda savaşlarda Geomancy ismindeki kendine özgü saldırısıyla öne çıkıyor. Bu saldırıyla gerçekten insanların başına bela açan bir Pokemon. Top 5 peri listemizin bir numarasında Xerneas'ın yer alması gerektiğini düşündüm. Çünkü peri türü dediğimiz zaman bence Xerneas aklımıza gelen ilk Pokemon'dur diye düşünüyorum. Xerneas özellikle görünüşüyle benim çok sevdiğim bir Pokemon. Bugüne kadar hep kırmızı versiyonlu oyunlar almıştım. Ben ilk defa XY'de mavi versiyonlu oyun aldım. Sırf Xerneas için. Xerneas'ın o aktifleştiği zaman boynuzlarının rengarenk olması gerçekten çok güzel. Benim çok dikkatimi çeken bir Pokemon. Biraz da alışılmışın dışına çıkılmıştı bu Pokemon'la birlikte. Hep böyle Dragon efsane, Dragon efsane kötü duruyordu artık. Xerneas ve Yveltal'la birlikte bu düzen bozulmuş oldu. Biraz da bu yüzden sevmiştim kendisini. Xerneas listemizde 1 numara. Evet arkadaşlar, peri Pokemon'lar içerisinde mutlaka sizin de söyleyeceğiniz Pokemon'lar vardır. Bunlardan bazılarını diğer listelerimizde yer aldığı için almadık. Mesela Gardevoir bunlara örnek olabilir. Bazılarını ise listemizin dışında bırakmak zorunda kaldık. Çünkü 5 Pokemon'luk bir liste bu. Sizin fikirleriniz varsa top 5 listeniz sizin nasıl peri türünde, bunu da yorumlar kısmında sunmanızı istiyorum. Şimdilik benden bu kadar. Top 5 videolarımızın devamı gelecek. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.
To be a master, Pokemon Master, I will be writing a brand new chapter. Pokemon Go.